Pek muhterem seyircilerimiz kanto, tango, rumba, alaturka ve de alafranga. Meraklısına bol keseden retorika, etika ve de politika. Ardında donu olmayana haybeden gülmeceli bol kahkaha. İnsanlar, insansılar, insanlıktan nasibini almayanlar. Kumpanya garantili kampanya. Gel vatandaş gel. yetmiş iki kısım tekmili birden her surette keyifler keka. El birliğiyle bir cümle kuralım. Düne, bugüne, yarına. Alınanlar alınsın, bayılanlar bayılsın. Velhasılı kelam kabare artık nihayet başlasın. Efendim, şimdi bizim memlekette sorunları çözmek için bir model arandığında hemen Japon modelinden ve kültüründen dem vurulur. Her kahvehanede Japonlar hakkında konuşurlarken abi adamlar hem kültürlerine sahip çıkıyorlar hem de teknolojik olarak uçuyorlar denir. Evet, bu örnekler verilirken Japonya'da müthiş bir öz eleştiri kültürü olduğu da unutulmamalıdır. Eğer bir kişi kendisine verilen görevi layıkıyla yapmamışsa bu onursuzluktan kurtulmanın tek yolu olarak harakiri'yi tercih eder. Harakiri bir bıçak yardımıyla kendinizi öldürmek anlamına gelmektedir. Hatırlarsınız hani şu geçsek de geçmesek de vergisini ödediğimiz Körfez Geçiş Köprüsü var ya. Hani o yapılırken halatlarından biri kopmuştu ve sorumluluk hisseden bir Japon mühendis harakiri yaparak hayatına son vermişti. Hatırladınız mı? Eh, kimi kültürlerde böyle. Peki bizde durum nedir? Hep söylüyorum, bizim memlekette pek olmaz ama bizi kıskanan başka ülkelerde devlet görevlileri maazallah görevlerini kötüye kullanarak devletin malına zarar verebilirler. Örneğin bilgi atalarımız o ülkeler için devletin malı deniz yemeyen domuz, bal tutan parmağını yalar, işte köprüyü geçene kadar ayıya dayı de gibi sözleri hep bu kaka ülkeler için söylemişlerdir. Şimdi karşınızda tüm zamanların en ayar verici kraliçesi Alayına Gideryus. Bir zamanlar, yani çok eski zamanlarda, acayip eski zamanlarda, bizle hiç ilgisi olmayan zamanlarda, vallahi billahi, makul, narin, mutlu insanların yaşadığı bir ülke varmış. Herkesin bal ile kaymak gibi, kuru fasulyeyle pilav gibi yaşadığı bir ülkeymiş. Cillop gibiymiş vaziyet. Hal böyle olunca bir takım ülkeler bu ülkeyi nitelikli, kadrolu bir psikopat gibi kıskanır, kıskançlıktan tırnaklarını kemirirmiş.
Ülkenin başında Atakan, delişmen, sempatik, iyi kalpli, demokrasinin adeta delisi bir kraliçe varmış. Kraliçenin adı Alayına Gideryus'muş. Kraliçe Gideryus her gün mütevazı makamında memleket meseleleriyle ve o memleket meselelerinin
Ey! Ey!
Kuru gürültüyüz.
Eyvah! Eyvah kraliçem! Çok önemli haberler getirdim. Bir son dakika gelişmesi efendim, eyvah!
Gel.
Eyvallah! Ah, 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 kraliçem! Ey anlı şanlı kanlı canlı kraliçem! Alayına gideryuz.
Ne? Menopozum geldi, menopozum senin yüzünden. Ay bayılıyorum. Aç şu klimayı.
Baş üstüne efendim.
Ay. Dur.
Ey anlı şanlı kanlı canlı kraliçem! Alayına gideryuz.
Ne?
E?
Ne? Ne? Bak sen kapıdan girdiğinde mevsim yazdı. Şu anda kara kış oldu. Titriyorum, üşüyorum, donuyorum. Kapa şu klimayı çabuk.
Baş üstüne efendim.
Ay.
Ey!
Bak hala ey diyor.
Ha, tamam.
Ay fenalık geldi gerçekten.
Tamam.
Ay, yanıyorum, aç şu klimayı aç.
Tamam efendim, söylüyorum. Ha, tamam, tamam açıyorum efendim.
Ne?
Ey kraliçem!
Ne?
Şatomuzu sular basmış efendim.
Ne?
Sular yükseliyor. Hemen her hayvandan birer çift alıp bir gemiye binip buradan çok uzaklara gitmeyi tavsiye...
Sen hala gemi diyorsun.
Tamam hatırladım. Bu, bu çok eski bir hikaye.
Sen hala gemi diyorsun.
Tamam tamam tamam.
Benim fenalık geçiriyorum.
Yeni haberler, yeni, yeni haber. Kraliçem son dakika hemen buldum şimdi bak.
Buraya gelsen.
Bak şimdi, şimdi tamam, tamam. Şimdi
Dalga dalga. Oh.
Ee, efendim.
Anlat.
Şatomuzun baş muslukçusu Sıhhi Tesisatüs geldi. Çok önemli sorunlardan söz etti.
Neymiş bu çok önemli sorunlar acaba?
Tamamını anlatmadı efendim. İsterseniz çağırayım, kendi anlatsın.
Çağır hemen gelsin.
Baş üstüne efendim. Sıhhi Tesisatüs. Huzura bekleniyorsunuz. Yaklaşma. kırk sekiz liret.
Ne lireti?
otuz altı buçuk. Dezenfektan. Yukarıdan, yukarıdan, yukarıdan. Yeterli.
Sevgili kraliçem, Öncelikli olarak belirtmeliyim ki tahta en az rahmetli babanız kadar yakışıyorsunuz.
Çok teşekkür ederim Sıhhi Tesisat Yüz.
Kraliçem, güneş doğduğunda nasıl kainatı aydınlatıp bir cila gibi parlatıyorsa, sizin güzelliğiniz sevgili kraliçem alayına gider yüz, vahadaki en dandik ortamı bile cennete çeviriyor. Ah, bunu anlamayan dış güçler, yurttaşlar.
Ay! Kes! Sıhhi Tesisat Yüz. Siz gizli örgüt müsünüz? Aranızda anlaşma mı yaptınız? Böyle kraliçeyi şişirelim, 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 havaya uçuralım, manyağa çevirelim. Böyle mi dediniz ha? Sadede gel. Kes tıraşı.
Ah kraliçem, felaket. Maalesef söylemeye dilim varmıyor. Ah bu dış güçler.
Kes tıraşı! Sadede gel.
Contalar kraliçem.
Ne?
Şatomuzdaki muslukların bütün contaları elma pişyuz.
Memlekette herkes artist olmuş. <laughs>
Ah kraliçem, bizi kıskanan bu dış güçler. İnanın rahmetli babanız yattığı yerde dört dönüp sekiz takla atıyordu. Ah kör olsaydı bu gözlerimde görmeseydim bunları. Ah bizi kıskanan dış güçler. Bu zontalar bir contalar bile yapamıyorlar diyerek Erol Taşyüz, tecavüzcü Coşkunyüz gibi kahkahalar atarak bizimle dalga geçiyorlarmış yüz.
Ne diyorsun? Aa! Ay hatta neler diyorsun, tam bir felaket. Memleket madara olmuş, benim haberim yok. E ne yapmamız gerekiyor?
Üzülmeyin kraliçem. Halledeceğiz. O iş bende.
Hmm.
Öncelikli olarak şatomuza bir conta alım ihalesi yapalım diyorum. Tıpkı rahmetli babanızın zamanında olduğu gibi.
Aha! Alım ihalesi diyorsun.
Evet efendim. Ee, benim bir asker arkadaşı var.
Anladım. Yaz, yaz, al bir dakika. Yaz hemen.
Baş üstüne efendim.
Alım ihalesi diye not al.
Alım ihalesi efendim.
Devam et.
O asker arkadaşıma efendim bir şirket kurduralım koftiden.
Yaz. Koftiden derken?
E, maddeden.
Nasıl madiden oluyor?
Ya e, kraliçem, e, yani kağıt üzerinde yalandan.
Yalandan.
Hı hı.
Yaz.
Sonra o ihaleyi benim asker arkadaşa verelim.
Sonra verelim.
Verelim efendim.
E, diyelim contaların maliyeti on milyon, biz yüz milyon verelim.
Anlaşıldı. Neden yüz milyon veriyoruz?
E kraliçem iş on milyon, e, biz veriyoruz yüz milyon.
Evet.
Aradaki doksan milyon ne olacak? Çak çak çak.
Aradaki doksan milyon ne olacak?
Hep birlikte emükleyeceğiz kraliçem.
Emükleyeceğiz.
Dideceğiz, dideceğiz.
Nasıl dideceğiz?
E kraliçem bak böyle löp eti kemiğinden sıyırıp löp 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 yutacağız kraliçem. Bandıra bandıra yiyeceğiz.
Bandıra bandıra.
Bandıra bandıra efendim.
Hmm.
Güzel. Çok güzel fikirler peki. Sonra bu contalar ne olacak?
Evet kraliçem.
Takılacak mı?
Ah kraliçem hepsini takamayız. Yarısını takacağız, öbür yarısına yeni ihale yapacağız.
Yeni ihale.
Tıpkı rahmetli babanızın zamanında olduğu gibi.
Löp löp mü böyle yutacağız onları? Löp löp yutacağız.
Evet kral, evet kraliçem.
Hmm, dideceğiz mi?
Sabaha kadar gideriz.
Dideceğiz. Emükleyeceğiz.
Kraliçem, kemiğin içindeki iliği diye çekeriz.
Bandıra bandıra.
Seni protein manyağı yapacağım kız.
Protein manyağı.
Evet.
Protein.
Evet.
Bırak seni seni. Protein. Kes! Karar yazıyoruz. Bu lavuğu alıyorsun.
Bu lavuğu alıyoruz.
Şatoda ne kadar musluk varsa o musluk sayısı kadar contayı itinayla bunun gövdesinin her yerine monte ediyorsun.
Kraliçem şaka yapıyor ya. Gel kızım öpeceğim seni.
Kes! Daha sonra bu lavuğu alıp bir sıhhi tesisat bölümüne yazdırıyorsun. İki sene okusun orada.
Baş üstüne efendim.
Ama kraliçem, ben Kartal Yüksek Rahipler Lisesi mezunu olup mühendislik fakültesi okudum.
Aa, ne güzel. Eğitimli bir hainsin yani.
Evet, övünmek gibi olmasın.
O halde yaz. Bunun okuduğu o fakülteyi derhal kapatıyorsunuz.
Kapatıyoruz efendim.
Orada eğitim veren bütün o hocaları memleketin her yerine dağıtın. Bütün bozuk muslukları onlar tamir etsin.
Baş üstüne efendim.
Gelelim bu lavuğa.
Gelelim bu lavuğa.
Ah kraliçem, e, ben bir hata ettim, affedin ne olur. Benim kenarda üç yüz dört yüz milyonum var, ben onları size versem de siz...
Kes! Bu lavuğu alıyorsun, derhal mahkemeye çıkarıyorsun. Bu lavuğun arkadaşı var ya bir tane, asker arkadaşı, onu da alıyorsun.
Evet.
İkisini birden rüşvet, zimmet, ihaleye fesat karıştırmak, bütün bu suçlardan yargılansınlar derhal.
Peki efendim. Başka kimseyi alıyor muyuz efendim?
Bunun sağında solunda dokunan eden kim varsa hepsini götürün.
Baş üstüne efendim. E tamam, bu arkadaşı ve diğerlerini anladım da sağında solunda kim varsa onları niye alıyoruz efendim?
Kuru gürültüyüz. Yolsuzluk filyasyonu.
He,
Götürün.
Baş üstüne efendim. Alın bunu.
Ee, kuru gürültüyüz. Bak benim yüksek mahkemede tanıdıklarım var. Sen beni onlara götür, ben sana bir yüz papel ateşleyeyim, onlar bir yolunu bulurlar.
Aa! Kes! Hala rüşvet teklif ediyor yüzsüz. Püh sana! Derhal götürün. İçeride tutuklu yargılansın.
Bitecek bu vesayet sus düzeni sus. Götürün.
Defol! Alçak!